Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir açma tarifi paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu tarif için gereken malzemeler: iki büyük bardakta süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yaş maya, bir çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve sekiz bardak un. Videoda gördüğünüz gibi büyük bardaklar kullandım. İlk olarak bir adet yaş mayayı, bir çorba kaşığı toz şekeri ve bir çay bardağı ılık suyu karıştırıyoruz ve beş dakika bekletiyoruz. Sonra süt ve sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Son olarak bir tatlı kaşığı tuzu ve unu yavaş yavaş ekleyip karıştırıyoruz. Yoğrulacak kıvama gelen hamurumuza kalan unu da ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzun ele yapışan bir hamur olmasına dikkat edelim. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra otuz dakika mayalanması için bekletiyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra yapım aşamasına geçebiliriz. Öncelikle tezgaha sıvı yağ döküyoruz. Videoda görüldüğü büyüklükte hamurlardan parça alıp hamurumuzu açıyoruz. İçerisine oda sıcaklığında margarin sürüyoruz. Bunu yaptıktan sonra videoda gördüğünüz gibi hamurumuzu rulo şekline getiriyoruz.
Rulo haline getirdiğimiz hamurların son şeklini bir sonraki aşamalarda izleyeceksiniz. Açmanızı tahinli yapmak isterseniz aynı aşamaları tekrar yapıyoruz. Farklı olarak hamuru daha büyük açıyoruz. Açtığımız hamurun her tarafına tahin sürüyoruz ve rulo haline getiriyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurlara videoda görüldüğü gibi son şeklini veriyoruz. Rulo haline getirdiğimiz hamurlara son şeklini videoda görüldüğü gibi veriyoruz.
Şekil verdiğimiz açmaların üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Daha sonra üzerlerine çörek otu, susam ve isteğe bağlı olarak haşhaş serpiyoruz. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında altı ve üstü kızarıncaya dek pişirilir. Ve açmalarımız hazır. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açın. Hoşça kalın.